Kul hakkı yemenin ilk kuralı videoya like atmamaktır. Hayırlı Ramazanlar.
Yorulduk lan. Allah'ım yarabbim, kaç yaşında adam, ne yapıyorum ya. <laughs>
Emoş, kara bak.
Görüyorum ya.
Annesi.
Video çekeceğim.
Ya oraya kara bak, kara kara.
Ya ilk defa mı kar görüyorsun? Karı.
Evet.
Ha, seni koyayım da gör. Koyayım seni de gör.
Başıma da sarılıyor.
Başıma çıkayım. Başım açık diyor. Ben sana editlen başört takarım. <laughs> Ben yeni bir şey aldığım zaman illaki o videoda giyeceğim koyayım. Hepinize arkadaşlar bugün size bir de sorsam anan ne diyorum ya. Hepinize selamünaleyküm. Çok YouTuber'da görmezsiniz böyle selamünaleykümle girenler. Çoğu çünkü ateist oldu. Yavuşlar. O yüzden dedim ben Allah'ın selamını verip geleyim. Hepinize arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sonradan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte bu oyunun modası geçti mi bilmem ama bayağıdır bu oyunu benden isteyenler vardı ki çekmiştim. Ama düzgün çekemedim işte, Türkçe dublaj diye yok. Ananın ama düzgün çekememiştim Türkçe ananın ya Türkçe. Türkçe diyorum. Ama düzgün çekememiştim Türkçe dublaj olmaz. Düzgün çekememiştim Türkçe dublaj olmadığı için. Ama varmış, ben salak gibi bulamıyordum. Neyse bugün Bad Parenting oynuyoruz baba. Şu oyunu artık çekeyim de kurtulayım, bitireyim şu oyunu. Daha da yorumlarda sağda solda D M'de görmek istemiyorum. Yeto. Yeto. <laughs> Aa bu bilekler ne ya? Ya yedi sülale korkar bundan, bu ne? Önceden dombiktim ama böyle şeyler göremiyordum. O yüzden sevinmeme izin verin. Neyse çok uzatıyoruz. Direkt videoya geçelim şuradan ya da şu taraftan falan. Kendimi ergen gibi hissediyorum ama değilim ben. Olgun bir insan evladıyım. <laughs> Oğlum çok yalnızım ya. Kafayı yedim. Orada kızlar isterim hemen kurayım. Buraları çok uzattık, direkt oyuna geçelim. Evet, ayarlardan böyleydi. Hemen buradan direkt Türkçe yapıyorum. Çünkü Türkçe yapmadığım için anama avradıma sövenler olmuş. Teşekkür ederim. Oyunun bir kısmına kadar biliyorum zaten. Oynamıştık. Buraları biliyoruz. Geçme yok mu? <laughs> Horror koyayım. Bu oyunun bu müziki var ya, az önceki müziki vardı. Punk hali var, çok güzel. Bu oyunu bana duygusuzca oynadığımı söyleyenler varmış. Ben bu duygusuzum bu arada ben normalde.
Kalemde bir sıfat yok. Uykudan bunlar medet. Yazdıklarını bitti sandın oysa önsüz.
Bu videoda yalandan da olsa biraz daha duygulu oynamaya çalışacağım bu videoyu. Oyunu koyayım. Bu videoda yalandan da olsa duygulu oynamaya çalışacağım bu oyunda. Annesi diyor ki, ya zaten görüyorsunuz. Bana biraz anlayış gösterir misin?
Annem elini cebine atıyor böyle açık. Ananın amı ya! Lan niye bir şey diyemiyorum ben? Esuf'u niye arıyorsun? Kodum videodayken niye arayıp duruyorsun sen? Yarra. Ama anne, bugün benim doğum günüm. Pardon fazla bağırdık. Ama anne bugün benim doğum günüm. Aa, tabii ki. Bunu biliyorum. O zaman hediyem nerede lan? Yarra. Ananı çocuğun hediyesini unuttuk falan gibi yalandan tepki. Daha önce hiç Bay Kızıl Surat'ın Daha önce hiç Bay Ananı Allah çarpsın videoda konuşamıyorum. Kitap okumam lazım da. Kim okuyacak ama? <laughs> Daha önce Bay Kızıl Surat'ı duydun mu? Tabii konuyu nasıl değiştiriyor? Hemen hediye geldi ya, konuyu nasıl değiştiriyor bak. Bay Kızıl Surat uslu çocuklar doğum günlerinde uyuya, uykuya daldığında gizlice onlara hediye bırakırmış. Tabii kolpa. Hediye almamak için var ya aman ha. Gerçekten mi? Tabii ki. Eğer hediyeni almak istiyorsan yarra doğruca yatağa gitmen gerek. Çok fazla küfürlü söyledim ama benim türüm bu. Sonra gidip de Instagram D M'lerde anası babası yazmasın bana. Harbi bana öyle diyorlar ha. Diyor sen benim çocuğun psikolojisini bozuyorsun. Çocuk kaç yaşında? yedi. E ne işi var bu kanalda? YouTube Kids'e. Sen yedi yaşında. YouTube Kids at. Şaka yaptım tamam. Hemen yatağıma gidiyorum anne. Ne, ne, ne. Ya buraları zaten biz biliyoruz ya. Geç. Yine çocuğu kandırıyorsun dostum. Lanet olsun. Doğru söylüyor ama tipiniz. CapCut'ta bir tane efekt var. Gözleri aynı böyle yapabiliyorum. Bak şu an yap suratıma yapıyorum. Bak şu an görüyor musun? <laughs> Bu eve kaçıncı geç gelişin? Çalışıyordum ve vardiyam geç bitti. Saçmalık. Tamamen bir saçmalık. Hala benim bir aptal olduğumu mu düşünüyorsun ha? Oros. Benim hala aptal olduğumu düşünüyorsun. Değil mi? Amına. Hey küçük pislik, odana dön. Yaşayarak oyna dediniz, ben de yaşıyorum. Bana şu an kızmayın mal mal tavırlarım yüzünden. Yetişkin muhataplarına kulak misafir olma ha. Tamam baba, ne kızıyorsun ki? Hadi lan. Oyun gitti. Ha başlamışız. Ben hala adama böyle bakıyorum. Evet oyuna başladık Allah'a şükür. Anamız da taş gibi. Şimdi oyunu unuttum. Açık gerek demek gerekirse. Ananı açık demek gerekirse. Açık açık konuşmak gerekirse. Ya bu niye bu da karanlık oyun ya? Kesin el freni var mı oyunda? Feneri. Şu aralar konuşamıyorum. Kusura... Ben onu bile söylemiyorum. Şu aralar konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Ben de isterdim konuşmayı ama bilmiyorum. İngilizcen yok diyorlar. Ben Türkçeyi zor konuşuyorum. Ve bu salaklık değil, anladınız mı? Bu genden gelen bir şey. He lan yatağımıza zıbaracaktık. Aa, buralara biliyorum. Geçsek olur mu? Kessem katatsam olur mu? Hadi ya. Burnuma! Burnuma! Kamerayı s**tik, ayarla şimdi iki saat. Bir espri yapacağız diye var ya. Godok çıktığı yere ya. Evet hediyemizi cidden getir... <laughs> Ya sanki bilmiyorum, ben bir kolpa sıkıyorum. Yoksa bu Bay Kızıl Surat'tan bir hediye mi? Asik. Bu arada Esufi ev ziyareti videosunu soranlar, abi sus. Esufi ev ziyaretini soranlar olacaktır büyük ihtimal. O videoyu hatta yükledik mi, geri alabildik mi bilmiyoruz ama video kaldırıldı, tehlikeli ve zorbalık yedi. Güzelim video gitti. Aralardaki iki komik şeye ciddiye algıladı ve taciz ve zorbalık aldı. Yani büyük ihtimal Esufi'nin orada e, poposuna şaplığa koyuyorum o yüzden. Ne? Konuşabiliyor musun sen? Tabii ki. Çünkü ben bir... <clears throat> Tabii ki. Çünkü ben bir...
Oğlum orada bir yazmıyor. Niye götümden atıyorum? Tabii ki. Çünkü ben sihirle yaratıldım. Ama bu oyunu biraz gevşemiş gibi gözüküyor. Sorun değil. Ustam böyle hatalar yapar. Hatta bu diğer oyuncak bebeklerde de küçük kıyas kusur. Asıl önemli olan şey senin iyi arkadaşın ol- olacak olman. Kulağa harika geliyor. Her boka da inanıyor bu velet de ya. Benimle bir şeyler oynamak ister misin? Ustam oyuncaklarımı gardırobun oraya sakladı. Onları bana getirir misin? Ama açılmıyor işte. Gardırop hala sıkışmış mı? Tekrar deneyebilir misin? Hadi ya, hadi ya. En sevmediğim bölümler ya. Elimden geleni yaptım. Açamıyorum. Başka bir şey yapmak ister misin? Dolabı bir yerimize mi sokak? Ne bakalım. Acıktım. <laughs> Tamam tamam. Sen bir oyuncak bebeksin. Yemek yiyebiliyor musun ki? Hayır. Yar yemeği yiyecek olan kişi sensin. Ama ben de yediğin şeyi hissedebiliyor olacağım. Ya hep batıl inanç ya. Ustam senin bütün algılarına la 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 geç. Buraları hızlıca geçelim. Buraları yaptık çünkü. Buralarda jumpscare her yere biliyoruz yani. Normalde bu millet bu oyunu tekte bitiriyor. Ben ikinci oynayışımda hiçbir yerde korkmayacağım. Oy sıçtık ya. Bu kağıdı gecenin birinde okuyorsun değil mi? Uykucu. En sevdiğin yemeği hazırladım ve buzdolabının arasına... Arasına mı? Oğlum ben niye kelime atıyorum götümden ya? Buzdolabına koydum. Bu yüzden yemeden önce ısıtmayı unutma. Son zamanlarda yemek yemeye ihmal ettiğini fark ettim. Zarganalaşıyoruz. Biliyorsun ki evde pek vakit geçiremiyorum. Bu yüzden lütfen kendine dikkat et ve beni endişelendirme. Anası ne iş yapıyor hala acaba ya? Yemek yedikten sonra ilaçlar almayı unutma. Cart curt. Şimdi burada annemiz makarna yaptı, bir salçalı makarna. Tabaklı bir şey mikrodalgaya konur mu? Evde de hiç eşya yok. Madem eşya alacak paran yok, niye bu kadar büyük bir ev aldın? Madem bu kadar büyük bir ev alacak paran var, niye ev boş? Şimdi jumpscare yiyeceğiz. Bak şimdi yiyeceğiz şapur şupur. En sevdiğin yemek bu demek. Bu arada çevreler büyük ihtimal biraz saçmalamış. Sana birkaç sihir gösterisi yapmamı ister misin? Evet lütfen. Tamamdır, bu tabaktaki yemeğin asla tükenmemesini sağlayacağım. Her yemeği bitirdiğinde yemek eski haline dönecek. Senin anladın bak, en sevdiğin şey tokadı şaplığa vuracağım şimdi. Aa, ananı avradını. Başka neler yapabiliyorsun? Şişeye oturabiliyorum mesela. Ah başladık amına. Jumpscare yiyeceğiz. Kulaklığı çıkarabilir miyim? O bağırışı falan duymak istemiyorum. Zaten biliyoruz. Sen de sen de biliyorsun şu an. İlk benden izleyemiş olamazsın. Aynen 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 altıma sıçtı. Ne? Ne oldu lan öyle? Bilmiyorum. Sen tahmin et. Ya bir boklar biliyorsun da sen söylemiyorsun mesela. Eyvah şişe. Babam beni sikici. Umarım hala uyuyordur. Senin baban var mı? Aa pardon. Aa aynı, aynı, aynı anda sorduk lan biliyor musun velet? Onun hakkında endişelenme. Ustam. Ha doğru lan, bunun babasını kaçırmışlardı. Ustam babanı... Ne dedin sen? Lan! Babam nerede? Dediğim gibi ustam babanı uzak bir yere götürdü. Neden? Çünkü baban piç. Her kötü insan öyle yapacaksanız yani. Ya tövbe diye bir şey olmaması gerekiyor. Siz manyak mısınız? Sana sürekli vuruyor ve bağırıyor. Sana ne oğlum, benim babam lan.
Böyle ebeveynler senin gibi çocukları korumak için ustam tarafından uzağa götürüldüler. Ama bu kadar çok fazla. Babam bunu hak etmiyor. O kötü biri. Ya sana ne harbi lan? Lütfen babamın gitmesine izin verin. Pekala pekala. Ama bu ustamın hiç hoşuma gitmeyecek. Hoşuna gitmeyecek. Babanın amına koyayım yeter ya. Geç. Yolu göster cart curt tamam. Ya tam dinlemedik. Radyo madyo bir şey olayı vardı ya. Ha bu dolabı açıyoruz, açıyoruz değil mi? Hala açamıyor musun? Tam bir ayak kılıklı, kılıklı. Ebeveynlerin gardırobunu kullanmamız gerekecek. Tamam biliyorum. Bilmelisin ki bu gardıroplar ananı okuyamadım. Tamam. Hiçbir şey yok burada. Aa doğru unutmuşum. Tamam hadi. Sonra bana niye oyun oynamıyorsun diyorsunuz. Böyle oyunlar oynamayı sevmiyorum. Burada asansör falan. Burası değil. Tamam. Onların ya seni biliyordum ya. Sanırım bu kapı doğru. Evet buyur içeri adım at. Tamam sal beni de gideyim he. Bir içeri giremedik ya. Buralarda veletler bir şeyler vardı. Burada kedi vardı aynen. Tamam buraları biliyorum o yüzden geç ya. Buraları bildiğiniz için geçiyorum yani. Sıkıntı olmaz mı? Olmaz değil mi? Burada bir sürü buruca var. Başka detay var mı? Bahsettiğin. Tamam buraları biliyoruz bak. Babası işte babasını tarif ediyor falan filan. Bunları okumaya gerek yok. Zaten bu oyunu bin defa bitirmişsinizdir belki de. Genellikle bağırır. Bilgi hala yeterli değil. Bazen bana vurur. Böyle baba tanımlaması olamaz. Kapı arkanda diyor. Tamam. Tamam burada jumpscare yiyorduk galiba. Evet. Ama beynimde küfük bir... Küfük ne ya? Lan küçük küfük. Aa! Aa! Beynimde küçük bir elektriklenme olmadı değil. Korktum yani. Bö. Aa ödüm koptu. Siz de kimsiniz? Senin gibi burada anamızı babamızı arayan çocuklarız. Baba diyor biz bir süre burada köpekleneceğiz diyor. Sen de katılmak istiyor mu diyor. Biz de diyoruz yok işimiz gücümüz var. Tamam tamam o zaman sonra bir daha geliriz falan filan. Babasını burada görüyorduk en son. Babası burada tir tir titriyordu ve önceki videoda full yanlış çevirmenler yapmışım. Baba lütfen beni cezalandırmayı bırak. Dur lan harbi öyle yapacağım. Benim baba. Lütfen beni cezalandır. O tırrek sana ne yaptı? Hadi eve dönelim. Yoksa Bay Kızıl Surat ikimizin de... Lütfen beni... Ya hadi ya tamam. Ekmeğe basarsan öyle olur ama. Şurada bir yerde kart vardı aynen. Büyü. Ananı sikeyim! Lan biliyordum lan Ali! Bu çocuğu. Elimi kestim. Abi şu damarlı kolum hep çizildi ya. Kızlar öpüyor musun? Şaka yapıyorum. Ananı satayım. Bu videodaki her şey kolpa ve şakadır. Ciddiye almayınız. Hey! Ne oldu sana? Neden gardıropta saklanıyorsun? Aynen az önce sen de gelsene. Bay Kızıl Surat benim babamı götürdü. Ama ne kadar küçüğüz lan. Ben küçükken de böyleydim ha. Buraya koyarım şimdi. <laughs> Yani iyi olmuş o zaman. Vay piçe bak. Dalga geçmiyorum ben ha. Uzun hikaye. Anlatmama izin ver. Oyuncak bebeğin Ron nasıldı bugün, iyi mi? Oyuncak bebek mi? Anne sen nereden biliyorsun onu? Elbette biliyorum. Bugün ilaçlarını almadığın için. Ne diyorsun ya? Ha, halüsinasyon görüyorsun falan filan. Her neyse yatağına dön, çoktan gece yarısı oldu zaten. Tamam sen de burada mal gibi dikileceksin mi? Ayna değil mi oğlum? Biz niye kendimizi göremiyoruz? Bir şey yuvarlandıydı. Ay, burada da jumpscare görüyoruz. Tamam. Az önceki mesela nasıl unuttum? Nasıl zihnimden çıktı? Ben niye ortalamıyorum kendimi? Oğlum ne güzel kar yağıyor lan. Tamam geç. Koskoca ananı s- Tamam. Buraları bildiğim için şey yapmıyorum çok. Ne oldu sana böyle oğlum? İyi misin? Azıcık kurabavatlandım ha bize. Ne yapıyorsun amına? Şimdi daha iyi misin? Böyle bakarsan olamam. Yarın evde kalıp seninle ilgilenbilmem için şimdi izin alacağım. Gerçekten mi? Bana söz ver anne. Evet söz. Şimdi uykuya geri dön. Tamam uyuyalım. Tamam hadi. Tabii ki de gelmeyecek. Buraya kadar biliyorum. Ondan sonrasını bırakmıştık galiba. Öyle bir şey olduydu. Anamız babamız kimse yok. Anne. Of yine bana verdiğin sözü tutmadı. Bundan sonra ne yapıyorduk lan? Aa bunu dövdüydüler en son lan. Tamam geç. Ne oldu sana? Ustam beni fena dövdü. Göt kadar çocuğa niye vuruyorsun ki sen? Özür dilerim, benim hatamdı. Bu arada anneni pardon annemi herhangi bir yere götürdün mü? Gördün mü? Ustam onu uzak anasını anasını da almış. Gene aynı yere gideceğiz. Bundan sonrasını bilmiyorum. Bundan sonra oyunu bitirmiştik. Buradan kaçman lazım. Çünkü ustam yakında seni de götürecek. Oğlum onun bize gücü yeter mi lan? Olamaz. Annemi kurtarmam lazım. Babamı da. Göt kadar böyle. Nasıl kurtaracaksın falan filan. Tamam geç ya. Bunu babamın hapishanesi... Oğlum bak. Kusura bakmayın konuşamıyorum. Bunu babamın hapishanesinde buldum. Onu yenmemize yardımcı olabileceğini düşünüyorum dostum. Lanet olsun, bana yardım et. Hadi acele et. Dolaba gir falan filan. Tamam hemen girelim. Bundan sonrasını bitirmiştik. Videoyu bitirmiştik. Bundan sonrası bende yok. Kimseden de izlemedim. Zaten video izlemeyi de sevmem böyle oyun videoları falan. Kendi videomu bile zor editliyorum düşünün. Hadi bismillah dedik girdik. Evet anasını bir yerde ağladığını duyuyoruz. Siz benim anama mı bakıyorsunuz lan? Aa buradan sonra başlıyoruz bak. Buradan sonra sıfır bilgi. Büyüyü hızlıca buraya fırlat ve saklan. Ananı avradını. Hiç gözükmüyor ha. Ben olsam şimdi arabanın altına girdim. Küçükken arabanın altına girerdim. Sonra bana pit, pitbull diyorlardı. Evet geliyor şu an. Oğlum elime düşme. Ananı s- Oğlum biz niye saklanıyoruz? Anamızı bir odada. O sesler başka bir şey. Evet anamızı yok etti. Oğlum dört kişi şurada. Anasını severdik onun ha. Yemin ederim şu an çok karanlık ya. Geri döneceğiz herhalde. Aynen. Ya anamızı almadık. Ananı... Musal... Yanmış lan çocuk. Sana ne oluyor? Ustam yenildi. Bu yüzden bana yaptığı büyü yok oluyor. Ya şimdi anam babam varken seni mi seçeceğim abi? Geber am. Kömür olmuşsun sen, nasıl hala konuşabiliyorsun? Sen yok mu oluyorsun? Endişelenme. İstediğim şey buydu. Ya naz yapıyor ya. Hani şey yapıyor. Hadi tamam ben ölürüm. Sen anana babana kavuş. Bizim dememizi bekliyor ki hayır annemi babamı istemiyorum. Sen benim en iyi dostumsun. Teşekkür ederim diye bekliyor. Ama diyor ki siktir. Dışarı çıkıp ebeveynlerini görmelisin. Buradan sonra oyun bitiyor mu lan? Çok kısa olur video. Buradan sonrasını bilmiyorum. İnşallah cumçi kere yoktur.
Aa anam lan. Oğlum anamız babamız sanki Trendyol kargodan gelmiş gibi niye dikiliyorlar amına kapının orada? Baba, anne artık özgürsünüz. Ananı sikerim ha. Başka biriyle ilişki yaşıyorsun değil mi? Orospu! Sana işlerimle meşgulüm dedim. Oğlum sen de inan sağ tokadı şapla zargana bir şeysin zaten. Ama çok uzun. <laughs> Yalancı. Bu yuvayı başka bir adam için ihmal ettin. Oğluma yalan sö- Hangisi iyi acaba? Anamız mı iyi babamız mı? Oğluna yalan söylemekten utanmıyor musun sen? Orospu. Peki ya sen? Benden daha iyi olduğunu mu sanıyorsun lan? Böyle rolleniyorum ama inşallah tiksinmiyorsunuzdur. Tüm gün evde yatıp beni sömürüyorsun. Harbi lan. Nasıl babasın lan sen? Çalışmıyor kendi. Tokadı şaplığa vuruyor karıya. Ne yaparsam yapayım. Bu benim işim. Her türlü ama işini söylemiyorsun sen de işkillendiriyorsun beni bak. Oğlunum. İşkillendiriyorsun beni anne. Ben her türlü çocuğumu desteklemek için bu eve para getiriyorum. Ve eğer hala benim bir... Oğlum o kadar değil ya. <laughs> Oğlum onu harbi diyormuş lan. Benim hala bir... Sanki normalde demiyorum da şu an demiyorum ama orospu olduğunu düşünüyorsan sen bundan da düşük bir haldesin. Ananı avradını daha tek kelime dersen yeminime vurur alır sor böbrek. İyi sen de ben boşanıyoruz. Şu adamın neyine baktım ben burada varken? Pardon ben senin oğlunum. Birimizin bu evden taşınması gerekecek. Yarın burada olursan oğlumu da alıp eve terk edeceğim. Sen orada dur. Nereye? Sen orada dur. Derken ananı ikisi de yok oldu. Ya ikisi geliyor kavga ediyorlar. Ya hiçbir olmuyor ya. Hepsini ne yapacağım? Volta atak evde diyeceğim. Aa yemek yapıyor lan bize. Haydi. Açmış yetmişlik viski baba. Ee, kesin bir şey olacak. O belli bak. Çok şu an çok belli etti kendini bak. Ee, bir şey olmadı. Ne dedim ama? Var ya Red Face var tam bir baba pro ya. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Sik anasını ben zaten boyum yetişmiyor. Sen var yap. Biz şu an hangi kamerada izliyoruz? Aha babamızı domalt. Biz miyiz lan o? Ne oluyor şu an? Tamam sal. Tamam geçemiyoruz da. Orada kapı yok ki sen. Aa dolaba girdi. Hayır hayır hayır. Hayır babam gene gitti. Bu gerçek olamaz. Çok üzgünüm Ron. Gardırobunu sanırım artık açabilirsin. Ya biz malız ya babamızın ağzına, ay, anamızın ağzına sıçıyor babamız. Hala peşinden onu kurtarmaya çalışacağız. Sal gitsin. Bunu da dövmüşler. Elimiz titriyor. Bu ben miyim? Neden hiçbir şeyden haberim yoktu? Hep biliyordun aslında.
Sen köz olmuşsun, ne konuşuyorsun daha ya? Çünkü ben senin bilen tarafınım. Abi yeter, okumaktan bıktım ya. Olanları reddetmeye ve görmezden gelmeye çalıştın. Sonrasında da babam ve kendin hakkında daha iyi hissedebilmek için hikayeler uydurdun. Ve cart curt okumak istemiyorum. TikTok sandım lan. TikTok. Bam. Tüm anlar yo. Yine başlangıç noktasında uyanıyorsun. O babam da benim bilmem ne falan filan. Ne zamandır ölüyüm ben? on dört gündür. iki haftadır ölüyüz. O kadar olmuş olamaz. Ya hesaplama mı yapacaksın şimdi? Hadi geç ya. Ebeveynlerin oldu. Babandan bahsedecek olursak ucuz bir mo- e, motel odasında saklanıyor. Babamız kaçmış saklanıyor. Ee hadi. Baba benimle eve dön. Bitti mi oyun? Oyun bitti. Lan nasıl bitmedi <laughs> amına koyayım? Peki annem? O hala görüyor beni değil mi? Aynen öyle, çünkü annen eve geç saatlere dönüyor. Oğlum biz anamızın işini hala bak söylemiyor. Babası biraz haklı gibi geliyor bana. Çünkü hani hani anladın mı? Ama eğer gündüzse oğlum dayak yedi lan bu. Şu an biz anneyiz. Ya doğum günü hediye almazsan öyle görürsün ebeninkini. Şu an bizim için ağlıyor. Sen de iç lan, bir yetmişlik viski aç hadi. <clears throat> Ondan avradını. Ha bu şey. Tamam, polis işte. Kocanızın nerede saklandığına dair bir fikriniz var mı? Bilmiyorum, bilmiyorum. Öyle der. Bana ne bakıyorsun yarra? Az önce bir şey düşürdünüz hanımefendi. Bu nedir? Kart. Çiçek sepeti değil mi lan bu? Bu motel için bir iş kartı. Hadi motelde çalışıyorsun ama. Benim bir şeyim de okuyamadım lan. Ömrüm tükendi ya. Ne düşünüyorsunuz acaba? Bitti. Morg mu ne bu? Hayda bizi şey yapmışlar. Şu an burası morg herhalde, gasilhane. Burnumuzda sümük mü var lan bizim? Eski ben olsam obba. Aha. Biri beni çağırıyor. Aha. Bir de başka boyutlardan bir manita yaptık mı anasını satayım? Haydi o ibnelerden biri biziz. Oradan bir manita, oradan bir klaplar ananız. Hiç istediğiniz gibi oynamadım oyunu değil mi? <laughs> Tamam, bitti oyun herhalde. <laughs> Bitirdik lan. O istediğiniz oldu mu? Oyun bitti. Benim tarzımda bitti. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Oyun güzeldi. Yalan yok şimdi. Böyle normalde oyunları çok sevmem. Ama o oyun sardı. YouTube'una bile bıraktı, adamın reklamını yaptı. Türkçe çeviri daha iyi oldu benim için. Yoksa oynamak hevesim olmazdı. Neyse, diğer süre abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Güle güle, bye bye. Boom.